Hazır mı seninkiler? Efsanesi. Allah düşmeden çikolatalar koy hemen. Gel birlikte koyalım. Efe Efe burada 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 burada. Tepsimiz burada. Şuraya koy istersen. Yavaş, çok dikkatli koy. Ben yardım edeyim mi azıcık? Evet. İşte bu. Bunu da getir. Allah. Hii, Emir'inki düştü. Efe unutma bunları. Bir araba bir tane yıldız yan yana senin, tamam mı? Ya seninki bitti değil mi anneciğim? Sen istersen geç şöyle otur, bir tane daha yapıyorsan. Ben Rüzgar'a bir yardım edeyim, o da bitirsin kurabiyesini.
Hayır anne, bitirdim.
Bitirdin mi bile?
Aldım.
Birazcık da şundan koyabilir miyim ben? Şöyle. Beyaz da getireyim mi birazcık? Birazcık da beyaz getireceğim, bekle. Getirmeyeyim mi? Getireyim ya, beyaz da olsun. Evet, bunları da koyalım şöyle. Bence çok güzel oldu. Gel götürelim anneciğim. Allah. Hadi gel götürelim, koyalım bunu tepsiye. Hemen yap onu da bir şekil. Yiyen bulunur elbet. Gel Rüzgar. Dikkatli, yavaş yavaş gel burada. Tepsimiz burada, gel gel gel. Evet şimdi buraya dur. Ver bana, ben koyayım. Aferin, boyun yetti be. Bir şey olmaz, koy üstüne hemen. Bakayım Rüzgar. Çok güzel yaptım be. Bakayım seninki biraz kalın olmuş ya. Herkesinki ince. Rüzgar'ınki biraz kalın. Neyse, yapacak bir şey yok. Çak. Rüzgar kurabiye de yaptın. Efsanesin. Hadi gel bakalım. Artık gitme zamanı. Şimdi kurabiyelerimizin pişmesini bekleyeceğiz. Yaptın mı anneciğim onu, bitirdin mi? Hadi gel. Ne şekli yapalım onu? İstemiyor musun yapmak?
Daha yapamayacağım.
Peki bunu ben yapsam olur mu?
Olur tabii.
Evet, önce yüzüğümü çıkartayım. Kurabiye için doğru olduğunu düşündüğüm hamurum bu. Sonra bunu birazcık şöyle bastıralım.
Altına biraz bir şeyler yapıştır.
Allah yapıştırıyor. Dur. Ne yapsam, ne şekil yapsam ben?
Bence şurada bir tane köpek vardı. Onu yapabilirsin.
Nerede?
Burada bir tane yüzük var.
Şu.
Yüzüğü de yapabilirsin.
Dur, köpeği yapacağım ben. Evet, şimdi köpeğimi bastırdım.
Burada bir tane de yüzük var.
Yüzük mü? <gasps> Ay Rüya, onu da yapacağım ben. Dur şimdi köpeği bir çıkarayım.
Bir tane. Çıkınca bana haber verir misin?
Tamam teyzeciğim, birlikte çıkarız. Dur hamur yapıyorum şimdi, şu kurabiyeyi bitireyim bir. Rüya bu kaldı, çıkmıyor.
Neyse onu bırakalım anne. Biz bununla devam edelim.
Bir dakika, bir dakika ya. Bunu yapacağım ben ya. Bana birazcık zaman ver. Birazcık müsaade etsen hallederim ben. Evet, çok yavaş, çok yavaş, çok yavaş. Evet.
Anne o olmadı.
Olmadı gerçekten.
Al bununla yap, bununla.
Evet, bunu baştan yapalım önce. Önce şunu şöyle yapalım. Bastıralım. Şimdi aldım. Hoppa.
Tek taşımı kendim yaptım. Tek başıma kendim yaptım. Şimdi bunun şu bölümünü süsleyeceğim. Tamam mı? Neyle? Pırlanta taşımı koyuyorum. Hazır mısın Rüya?
Koy.
Dırırırın dırın. Şimdi buraya da böyle şunlardan koymak istiyorum şöyle birazcık. Süslü olsun diye birazcık daha koyayım. Getir böyle. Evet. Şöyle.
Ay kafamdan düştü.
Allah, bu düştü. Bir şey olmaz. Çıkaralım. Bence tamamız. Kalan hamurdanları şöyle yuvarlak yuvarlak anne kurabiyesi yapayım mı size, yer misiniz?
<laughs> Yok yok, onu evde yaparsın anne.
Tamam arkadaşlar, videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ben yüzüğümü takar ve artık çıkarım o hamur bölümünden. Siz de annenizle babanızla beraber. Ki eminim bu işi genelde anne, hala ve teyzelerle yaparlar. Erkekler çok kurabiye falan böyle işlerden anlamazlar. Ne yaptın sen öyle?
Çikolata yedim.
Ya sen çikolata canavarı mısın acaba? Hadi bakalım çıkalım mı yavaş yavaş? Ha, bu arada siz de kurabiye yapıyorsanız hemen yorumlarınızı yazın. Ben de götüreyim kurabiyemi pişmeye bırakayım. Tepsi yok. Biraz ince oldu ya, bu kuruyacak ama olsun. Sen yersin bu kurabiye, olur mu?
Yerim tabii. Ben çıtır seviyorum.
Evet, kurabiyemi aldım. Rüzgar'ınkini yanına koyarsam herhalde bulmam çok da zor olmaz. Üzerini çıkart istersen. Neredeydiniz siz?
Bazen şey oluyor. Terliklerini alıp kurtmak istiyorum.
Burada mıydınız siz? Havuza mı gidelim? Ya buraya birazcık girin. Çok güzel görünüyor. Rüya, ben şu mantarın altına girdim biliyor musun? Sen de girebilir misin?
Hayır. Anne biraz suya alışman lazım.
Rüzgar sen girebilir misin?
Suya alışınca gelir misin?
Peki sen bilirsin. Rüzgar. Ya burası çok renkli bir yer. Hazır mısın? Birazcık üşüyor musun? O zaman direkt dal suyun içine. Önce sana verdiğim komutları uygulamanı istiyorum. Önce mantarın altına gir. Bakalım ilk komutu başarabilecek misin? Vallahi girdi. Git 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 git. İçine gir. Ha. Yukarıya bak şimdi. Çok güzel bir his değil mi?
Yalnız su gelmiyor.
Allah. Evet, çok eğlenceli o yüzden. Şimdi gel bakalım gezelim, başka ne var? Şimdi Rüya. Burada görmüş olduğun 3 tane şey var. Mavi, sarı ve kırmızı. Evet, kırmızı döküldüğüne göre sarı da mı döküldü? Sıra mavide mi dersin? Bekliyoruz bakalım. 1, 2, 3. Allah, sarı bir daha geldi. Allah mavi. Rüya. Allah Rüya. <laughs> Hadi bir daha bak. 10'a kadar sayacağım. Şansına dökülürse dökülür, dökülmezse dökülmez. Başlıyorum. 1. Annem zamanlamaları çok değişik ama bunların.
Bak mavi bir kere dökülene kadar sarı iki kere döküldü. Evet Rüya ve girdi. Bir. Ya! <laughs> Bir, iki. Biraz daha geriye geriye. <laughs> Tamam gel gel. Şunlar ne işe yarıyor? Üstüne basabilecek misin? Ben de bu arada gizli gizli Rüya'yı şu sarıdan gelecek suyla ıslatmaya çalışıyorum ama gözüne mi geldi?
Sen beni sırrın altına koymaya çalışıyorsun.
Evet ama yemedin Allah. Sarı var ya gerçekten çok pis döküyor ya. Evet gel bakalım devam edelim. Aa şurada bir tane daha mantar var gel.
Gel şuraya bir gel.
Ha bununla beni ıslatacaksın değil mi?
Hayır oraya gitmiyor.
Yemezler yemezler.
Gerçekten abla oraya gitmiyor.
Ha tamam o zaman.
Bak
Dur geleyim o zaman. Hı. Geldim anneciğim. Ha ne gösterecektin bana?
gel gel burada.
Ne güzel. Ay! Pardon. Küçük bir çocuk ıslak ıslak değdi az önce. Allah! Hayır ya. Ya of. Ya çok fena ıslattın beni.
Gel bir.
Gel şimdi.
Bak anne.
Gel gel. Ama bu ne? Allah bundan bunu mu? Ay! Burnundan su çıkıyor. Şimdi burada dur bekle. Koşarak karşıya geçeceksin tamam bekle. Çabuk gel. 3, 2, 1 koş. Allah! Nasıldı?
Çok güzeldi.
Rüya şimdi seninle ne yapacağız biliyor musun? İkimiz beraber. Gel. Şunun altında dikileceğiz. Ve bütün suda ıslanacağız ikimiz. Yapabilir miyiz bunu? Ay Rüya tek başına gidiyor. Cesarete bak. Evet. Bekle bekle bekle. Ya hadi ya.
Ama sen de.
Ben de mi? Ben de mi? Hayır diyemeyeceğim bir teklif sunuyorsun bana. Gelirim. Hadi sen geç, geliyorum ben de. Geldim. Gel. Geç geç.
Önce sen.
Hayır önce sen.
Önce anneler.
Önce sen. Allah bak nasıl su. Uf. Geç. Oldu oldu gel şurada dikil. Hayır şuraya geçeceksin. Tam şu altına. Hayır altına. Altına. Son defa sayıyorum. Evet Rüya gidiyor. 1, 2, 3. Annem çok uzaktasın. Şunun altında dur. 4, 5, 6, 7. <laughs> Nasıl bir?
Çok güzel.
Güzel mi? Bir daha yapar mısın? Ben gireyim mi?
Hadi git.
Hadi sıra bende o zaman.
Anne beni suya gitmen lazım. Çok üşüdüm.
Arkadaşlar ben birazdan bunun altında bekliyor olacağım. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Su ve havuz videolarının devamı için izlemede kalın. Hoşça kalın.
Sonunda. Evet.
Damarımda, kanımda. Nereye gidiyoruz şimdi?
Mini araba.
Mini Club'a. Kaçır, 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 kaçır. Herkese merhaba arkadaşlar. Rüya Diyarı kanalına hoş geldiniz. Biz şimdi nereye gidiyoruz?
Video beğenmek istiyorsanız okumuşsunuz da bizi beğenmeyi unutmayın. Bizim evimize gelmek istiyorsanız
Şimdi mini disco, mini club değil, mini disco'ya gidiyoruz.
eve gidin.
Eve mi gidelim? Niye eve gidelim? Oteldeyiz. Biraz sonra eğlencenin.
Hayır, arkadaşlar sordum. İçeri gelsinler evime.
Eğlenmeye gelseler onlar. Ay gerçekten. Rüya düşünsene. Bütün takipçilerimiz şu an bu otelde olsa, hep birlikte mini disco'ya gidiyor olsak efsane olmaz mıydı? Arkadaşlar şu an biz de keşke sizinle eğlenebiliyor olsaydık diyenler yorumlara yazsınlar. Emir tut teyzeciğim elimi.
Hadi orada.
Nerede resim? Ay o kalp çok güzel. Tamam teyzeciğim. Önce bir gidelim birazcık dans edelim. Kurtlarımızı dökelim. Aynen sonra fotoğraf çekilelim. Ya dün burada ne görmüştük hatırlıyor musun? Kirpi. Aa burada da ya bugün de yavru kediler var. Ay minik diskoya giderken yavru kediler gördük. Pisi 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 gel. Rüya çok küçükler.
Sevmeyin.
Neden?
Acıyabilirsin. Elini yine evde yıkamak zorunda kalacağım.
Tamam peki hadi yürü o zaman mini diskoya gidelim.
Abla.
Evet bu da abla galiba. Yürü bakalım.
Anne.
He sonra sizin. Aa.
Baby Shark mı başlıyor? Emir, Baby Shark benim en sevdiğim şarkı. Hazır mısınız? Dırın, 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 dır. Kaç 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 kaç. Türkiye.
Türkiye. Big applause for them. Alkışlar çocuklarımız için.
Hadi gidiyoruz. Mini disco bugün bitti.
Okay, our mini disco is over. Elimiz 23.00'ı gösterdiğinde Akrobat Show'umuz sizler için.
Dedi.
Ne? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Başak teyze mi? Oğlum ben senin annenim. Başak teyzen değilim. Emir. Ne var? Aa, ay ve yıldıza gösteriyor bizi. Parka mı gidelim? Arkadaşlar bizim mini diskomuz bu şekildeydi. Otelimize mini club böyle çok eğlendik yine. Gördüğünüz gibi videomuzu beğendiyseniz like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar, hoşçakalın. Hadi bakalım yürü. Binebilecek misin sen o yatağa? Bir dene bakayım. Hadi yaparsın, sana güveniyor. Allah, Rüya geldi ve bindi. Rüya dur bir dakika, Rüzgar bir denesin. Aferin. Rüya. Gel. <laughs> Rüya, Emir'e baksana, kendi kendine gitmeye çalışıyor. Dönüyor sadece kendi etrafında. Emir çok dikkat et, eğer devrilirsen. Rüzgar, Rüya sen ona hiç bindin mi? Ona.
Bindim.
Taşıyor mu seni?
Taşıyor.
Emin misin? Bana biraz seni taşımaz gibi geldim.
Aa, Rüya buraya gel Rüya. Sen buraya geç şimdi. Çık buna. Rüzgar sen orada duracaksın ve yürüyerek Rüya'yı taşıyacaksın, tamam mı?
Nasıl taşıyacağım?
Çok kolay olacak. Beni bekle. Rüya sen direkt çık ve otur. Keyfine bak. Çık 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 çık. Evet yapabilirsin bunu. Hadi devrilmeden. Evet Rüzgar. Yürü şimdi. Yürü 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 yürü. <laughs> Evet. Bu taraftan şuradan yukarı çık şöyle. Bütün havuzu böyle gezdir. Oğlum. <laughs> Motor gibi çalışıyor ayakların Rüzgar ama. Hızınız pek iyi değil sanki. Allah çarpışıyorsunuz. Rüzgar Emir'le çarpışacaksınız. Dikkat et. Allah. <laughs> Balık kız. Deniz kızı mı demeliyim? Balık kız mı bilmem. Üşümedin mi sen? Biraz çıkmak istemez misin artık?
Daha yeni girdim ben.
Emin misin?
Evet.
Rüya bir şey diyeceğim sana. Rüya Allah. Oradan çıkıyorsun, oraya giriyorsun. Bir dur da. Ya ben birazcık şimdi denize mi girsek ya?
Hayır.
Vallahi benim canım çok istedi be.
Hayır.
Ne olur be.
Hayır, hayır, hayır.
Benle girsen.
Ben denize girmiyorum.
Denize girmek istemedin mi? Peki o zaman.
Ben denize giremiyorum. Çok soğuk geliyor vücuduma.
Allah Allah, havuzlar daha mı sıcak? Bir şey söyleyeceğim Rüya. Sence ben bu yatağa binebilir miyim?
Gülersin.
Rüzgar ben bu yatağa binsem beni taşıyabilir misin?
Hayır taşıyamam.
Taşırsın be.
Anne bak. Emir.
Birbirinize bağladınız beraber git.
Emir bak. Emir yolcu oldu bak.
Bakıyorum. Emir yolcu oldu. Rüzgar şoför oldu ve şu an denizde şoför denmez kaptan denir. Hadi bakalım kaptan.
Anne ama o istemiyor. Yapıyor.
Niye istemiyorsun Emir? Ne kadar güzel bir kaptanım var işte. Gidin beraber. Devam kaptan devam. Nereye gidiyorsun? Arkaya hadi bakalım kolay gelsin.
Ameliyata doğru gidiyoruz. Emre ameliyat yaptırdı.
Ameliyat mı? Ne ameliyatı? Emir bir şey söyleyeceğim. Gel bir onun ayakları var orada. Onu bir ayaklarına sokalım. Hadi bakalım selam. Rüya ben bu arada şeye gidiyorum anneciğim. Nereye gidiyorum biliyor musun? Derya teyzenle tenis oynamaya. Hazır mısın? Hadi görüşürüz. Tenise gidiyorum ben. Hoşça kal. Ay birazcık da korktum. Ben daha önce hiç tenis oynamadım.